Esselamu Aleyküm Robotçu Dayı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki videomda sizlere Snapchat uygulaması üzerinde oluşturduğumuz avatarın karikatür resimlerini WhatsApp'ta çıkartma olarak nasıl oluşturabiliriz ondan bahsetmiştim. Şimdi ise WhatsApp'a yeni eklenen avatar oluşturma özelliğini nasıl kullanabiliriz onu göreceğiz. Eğer WhatsApp'ın içinde yer alan bu avatar özelliğini beğenirseniz benim bir önceki videomda anlatmış olduğum özellikleri kullanmanıza hiç gerek yok. Yalnız avatar olarak baktığımız zaman Snapchat'in avatar uygulaması bence daha iyi. Sosyal medya hesaplarımda da o avatarı kullanmaya devam edeceğim. Tabi sizler hangisini beğeniyorsanız oradaki avatarı kullanabilirsiniz. Tabi WhatsApp'taki avatarı kullanmak isterseniz onda bazı avantajları var. Zaten biraz sonra onları da görmüş olacaksınız. Şimdi fazla beklemeden WhatsApp'ta avatar nasıl oluştururuz detaylara geçelim. İlk olarak cep telefonumuzda WhatsApp uygulamasını açıyoruz. Daha sonra sağ yukarıda 3 nokta var. Oraya tıkladıktan sonra ayarlar bölümüne geçiş yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi burada 3. bölümde avatar şeklinde bir ifade var. Oradan avatarımızı oluşturacağız. Oraya tıklıyoruz. Burada avatarınızı oluşturun butonuna tıklıyoruz. Burada başlayın butonuna tıklıyoruz. Buradan avatarımızın ten rengini seçmemiz gerekiyor. Daha sonra seçtikten sonra da ileri butonuna tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ilk başta avatarımız bu şekilde görünüyor. İlk başta saç stilini seçiyoruz. Daha sonra sağa doğru ilerledikçe birçok bölüm karşımıza gelecek. İlgili bölümlerden kendimize benzeyen özelliklerin hepsini tercih edeceğiz. En sonunda tercihimiz bittikten sonra sağ yukarıda bitti şeklinde bir yazı var. Oraya tıklayacağız ve avatarımızın tamamen bitmesini sağlayacağız. Oluşturulmasını sağlayacağız. Ben tabi burada avatarımı hızlı bir şekilde oluşturacağım. Biraz sonra görüşürüz. Evet, avatarı düzenleme işim bitti. Yukarıda dönen yuvarlak var. Aslında avatarımın orada gözükmesi gerekiyor. Tabi alt kısma baktığımız zaman zaten avatarımın son halinde görebiliyorsunuz. Şimdi bitti yazısına tıklayacağız. Buradan değişiklikleri kaydet diyeceğim. İstersem daha sonra tekrar avatarımı düzenleyebiliyorum. Burada ileri butonuna tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi avatarımın son hali bu şekilde görünüyor. Bana sorarsanız Snapchat'teki avatarım aslında daha güzel. Buradaki en yakın avatar bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Artık yapacak bir şey yok. Sonuçta sizler buradaki avatarları beğeniyorsanız bunları WhatsApp uygulamasını zaten kullanabilirsiniz. Diyelim ki avatarınızı düzenlemek istiyorsunuz. Sağ yukarıda kalem var. Oraya tıklıyoruz ve tekrar avatar düzenleme ekranına geçiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi buradaki bölümlerden istediğinizi seçebilirsiniz ve tekrar avatarınızı yeniden düzenleyebilirsiniz. Sol yukarıda bulunan çarpıya tıklayarak bir önceki ekrana tekrar dönüş yapıyoruz. Şimdi çıkartmalara göz at bölümüne giriyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi avatarımızla ilgili çok farklı çıkartmalar var. Tekrar bir önceki ekranımıza geri döndük. Şimdi profil fotoğrafı oluştur bölümüne tıklayalım. Daha sonra da WhatsApp üzerindeki profil resmimizi bu avatarımızı yapalım. Görmüş olduğunuz gibi çok farklı avatar resimlerimiz burada yer almakta. İsterseniz arka planı da değiştirebilirsiniz.
Seçme işlemimiz bittikten sonra sağ yukarıdaki onay işaretine tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi profil fotoğrafı güncellendi şeklinde yazı geldi. Profil bölümünü açtığımız zaman da zaten profil resmimizin artık değiştiğini görmektesiniz. Eğer tekrar avatar bölümüne girerseniz oradan yine avatarınızı düzenleyebilirsiniz ve profil fotoğrafı olarak da tekrar yeniden yeni bir resim koyabilirsiniz. Şimdi de oluşturduğumuz avatarla ilgili çıkartmaları nasıl gönderebiliriz onu göreceğiz. Öncelikle kendime mesaj göndermek istiyorum. Mesaj gönderme bölümünden kendimi seçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi bir önceki videomda hazırlamış olduğum çıkartmalarım bu şekilde karşıma geldi. Onları silmemiştim. Şimdi WhatsApp'ın çıkartmalarını nasıl gönderebiliriz ona bakalım. Yine gülen yüz kısmına tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi direkt olarak çıkartmalar göründü. Gülen yüz, GIF, çıkartma ve en sağ tarafta WhatsApp'ın evet buradaki avatarlarını görüyorsunuz. Buradan istediğiniz çıkartmayı istediğiniz kişiye gönderebiliyorsunuz. Daha önce bu bölüm aktif değildi. Avatar oluşturduğum zaman bu bölüm aktif olacaktır. Buradan şimdi kendimize bir tane resim gönderelim, çıkartma gönderelim. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde çıkartma hemen karşımıza geldi. Tabii ben burada örnek olması için kendime gönderdim. WhatsApp'ın da böyle bir özelliği var. Eğer buradaki avatarı beğenmediyseniz Snapchat'teki avatarı kullanmanızı tavsiye ederim. Ben oradan kullanacağım ve çıkartmaları da oradan rahat bir şekilde hazırlayabilirim. Tabii uzun zaman alacaktır ama yapacak bir şey yok. Böylece WhatsApp üzerinden de avatarlarımızı rahat bir şekilde oluşturabiliyoruz. Dediğim gibi sizler hangi uygulamanın avatarını seviyorsanız oradan aynı şekilde çalışmaları yapabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.